Ben çıktım yine bugün dışarı. Hava güneşli, biraz da rüzgarlı. Şöyle hafiften esiyor. İyiden iyi artık bahar geldi Almanya'da. Selamımı vereyim önce arkadaşlar. Almanya'dan selamlar, selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar. Hangi saatte izlerseniz kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı izleyip bol yorum, beğeni bırakırsanız beğenilerinizi yapmayı unutmayın arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Şöyle yeşillendi artık, çiçekler falan açmaya başladı. Gittiğim yerde çekim yapabilir miyim? Markete gireceğim yine. Ekmeğimi alıp her zamanki, her günkü rutin benim ekmek alma günüm. Ha, gidiyorum bir tane bildiğiniz bazı kestiriyorum, siyah ekmek kestiriyorum büyük. Şurada büyük Alman marketi, şöyle arka tarafı. Oraya girmeyeceğim. Burası çok pahalı. Her şeyler öbür marketlere göre. Burada da markette markete fark ediyor sanki arkadaşlar. Kimisinde bir euro ucuz, 50 sent ucuz. Öyle. Ben de uygun olan tarafa gidiyorum. Yani bazı şeyler uygun oluyor, her şey değil de. Öyle. Sizler neler yapıyorsunuz, nereden izliyorsanız, hangi şehirden izliyorsanız yorumlara yazarsanız sevinirim. Günlük işte bizlerin işleri arkadaşlar. Evde temizlik, alışveriş, günlük yemek öyle geçiyor. Çok şükür. Artık yavaş yavaş hani yurt dışında yaşayanların izin zamanları da geliyor. Yavaş yavaş herkes hazırlığını yapıyor.
Yani biz ne zaman geliriz? Allah bilir, bilmiyorum. Nasip kısmet. Ama bizim öyle yani izin alayım, izin vermezler. Durumumuz yok çok şükür. İstediği zaman benim eşim izinini de kullanıyor. İstediğimiz kadar da kalabiliyoruz. Öyle çoluk çocuk zaten herkes büyük evinde, işinde çok şükür elhamdülillah. Allah bu günlerimizi aratmasın Yüce Rabbim. Her zaman çoluk çocuklarımızla Rabbim hayırlı uzun ömürler versin. Evlerimize, yuvalarımıza sağlık, sıhhat, bereket versin ya Rabbim. Ben burada kapatayım arkadaşlar. Görüşürüz. Tekrar selamlar. Geldim markete. Şöyle bakıyorum. Bugün bayağı bir şeyler uygun fiyata gelmiş. Şimdi bir şey götüremem. Sonra anca akşama doğru zaten alışveriş yapılacak. Evet. Şu salatalıktan aldım küçük şöyle taze. Bu tarafa sebze meyve bölümleri zaten. Şöyle karşı tarafta şuraya çerez merez bir şeyler. Şurada çikolatalar gelmiş uygun fiyata. Evet, burada da çikolatalar falan. Burada da uygun fiyatlara var. Şöyle şunlar uygun fiyata gelmiş. Bugün indirimli. Şöyle ekmek bölümüne geldim. Bu tarafta fırın bölümü. Şöyle taze taze içeride pişirip hemen getiriyorlar buraya. Burada marketin içinde. Arka taraflarda fırın. Şöyle taze hemen. Şimdi insanlar geçsin, ben de oradan siyah ekmek kestireceğim. Şöyle fırın bölümü boşalana kadar orada ekmek kestiriyorlar. Onlar gitsin, ondan sonra da ben bir tane ekmek kestireyim. Şöyle buralarda ne gelmiş bir bakalım bari. Şöyle tencereler gelmiş. Ne kadar? 7 euro. Şöyle, ama iyi değil öyle, hafif bunlar. İyisi değil. Aman anam. Bu bölüm boştu. Nereye varsam hemen doluyor ya, hangi bölüme varsam. Şöyle tavalar gelmiş. 17.99, 25'ten düşmüş. Ama güzel bayağı. Çekiyordum, insanlar doluştuğu için geri kapatmıştım. Şöyle tavayı gösteriyordum. Şöyle güzel bir tava. Güzel pilav falan olur. Kapaklanma şöyle bak, kapağı da var. Onun kapağını çıkartmışlar paketinden. Şöyle bayağı da ağır.
Ketil gelmiş. Wasserkocher. Ne kadar fiyatı? 18 euro. <laughs> Vallahi şaşırıyorum. Nereye varsam doluşuyorlar ya. Allah Allah. Boş o bölüm. Geri çıktım oradan. Bayağı bir şeyler var ama gösteremedim. Hemen doluyorlar. Ekmek bölümüne gideceğim. Orada da öyle doldular. Ama biraz şey olsun, sakinleşsin de o tarafa geçeceğim. Yeni gelen ürünler var burada Lidl'de. Şöyle bir göz atayım dedim. Burası da bahçe bölümleri için. Şöyle bahçeler için bir şeyler gelmiş. Şöyle geri döneyim buradan. Şu bölümde içecek bölümleri falan, bir o tarafa doğru gideyim. Şöyle sular, Zelta, badem suyu mu, maden suyu mu? Maden suyu. <laughs> Badem suyu dedim. Evet, şuralarda chips, bisküvitler. Taşta da çiçek var. Bir çiçeklere bir bakayım. Şöyle burada da balkon çiçekleri var. Ama geçen kaldıklarım çok güzeldi. Bunlar kelkel olmuşlar, şöyle kötü olmuşlar ama yine de fiyatlarını düşürmemişler. Şöyle bir tane kırmızı pancar aldım. Haşlanmış. Şöyle güzel oluyor. Çiçeklere bakıyordum ya. Orada kadın konuşma yapıyor telefonla. Ben de geri çekildim. Şöyle. Güzel güzel renkli çiçekler gelmiş. Geçen şundan aldım. Balkonda hala duruyor gördüğünüz. Daha şey saksılara çıkartmadım. Bir tane daha alayım da dedim hani altı kök az oluyor balkona. Şöyle altı kök daha almam lazım ama şimdi götüremem, sonra belki. Güzel bir renginden daha alacağım. Şu taraftan da bir el sabunu alayım. El sabunum az kalmış. Şöyle şuradan. Şöyle. Bunu aldım. Ekmek bölümü sakinlemiş. Şöyle ekmeğimi de alayım şuradan. Makineye, kesme makinesine aldım. Ağzını kapattım. 2 numaraya da bastım. Götürüyor ekmeğimizi şimdi. Götürdü. Şöyle ekmeğimizi kestirdim. Bu bize 4-5 gün yetiyor. Fazla beyaz ekmek bulundurmuyorum. Bu da beyaz gibi de yani bu biraz daha öbürlerine göre yani. Şuradan bir de yumurta alayım şöyle büyük paketten 18 tane varmış içinde. Şöyle.
Fiyatı da bu. 18'lik. Bu tarafta et bölümü, tavuk falan var işte. Tavuk kanadı, normal tavuk, but, tavuk göğsü öyle. Tavuk şiş var orada. Bu taraflar böyle. Şu taraflarda da kıyma falan var ama ben buradan kıyma ne almam. Yani sığır kıyması falan da var aslında burada Alman marketinde ama ben buradan almıyorum. Türk marketlerinden alıyorum. Tavuğu falan da oradan alıyorum. Bu bölüm böyle. Şu karşıda da pudingler falan. Şöyle patates salatası falan var şurada. Her şeyi var ha. Şöyle. Ya bu bölümü niye boşaltmışlar acaba? Şöyle. Bu bölüm boş. Şöyle buralarda da yine pizza peynirler, normal peynirler, beyaz peynirler, yine pudingler, normal yoğurt, beyaz yoğurt, süt yoğurdu yani. Ayran falan var. Buralarda bu bölümlerden böyle. Ha, kefirin fiyatı da düşmüş. 49 sent o. 89'dan. Bakın kasaya doğru gidelim artık, yeter. Ya bugün günlerden pazartesi, biraz kalabalık. Şöyle kasa sırasındayım. Bekliyorum. Buralarda da dondurma, pasta falan var bu bölümde de şöyle.
Bugün de akşam oldu. Günü bitirdik. Şöyle balkonuna çıktım. Dedim kapanışı da bugün balkondan yapayım. Biliyorsunuz çıkmıştım dışarı. Alışverişi yaptık. İşimiz bitti. Bugün de akşam oldu şükür. Rabbim yarına çıkartmayı nasip etsin. Kapanışı da buradan yapayım arkadaşlar. Size hayırlı akşamlar, hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Bitişinde de söyleyeyim.